Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Geçen videonun devamı bu arkadaşlar. Videonun devamı Minecraft bölüm 2 arkadaşlar. Sezon 1 bölüm 2 Minecraft'a giriyoruz arkadaşlar. Survival arkadaşlar. Minecraft Edition The Beta. Niye durduruldun ya? Arkadaşlar bugün hastaydım. Hadi girdim. Hadi ne olur gir. Evet arkadaşlar, girdim şu anda. Dünya yükleniyor. Evet arkadaşlar, geçen bölüm hatırlayacağınız üzere arkadaşlar geçen bölümden hatırlayacağınız üzere bizim ev, şimdi göstereyim. Kapıyı aç. Enderman var. Arkadaşlar videodayken kapıyı kapatacağım çünkü baş belası olabiliyor. Arkadaşlar bu eve ne oldu, ne yaptın diyeceksiniz şimdi. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Buradaki evin adını ettim ama şimdi size yeni yaptığım evi göstereyim arkadaşlar. Bu taraftan gidiyoruz. Arkadaşlar Minecraft devamı gelecek. Yani ilk iki bölüm hızlı geldi. Bir tane ineğimiz de var arkadaşlar. Can sıkılınca buna vuruyorum. Burada o ranza gitti arkadaşlar. Dioritleri bulamadım. Öyle bir şey yaptım ama orayı düzelteceğim. Çatı yok. Onu ne yaptım diyeceksiniz. Arkadaşlar çatıyı yapmadım daha. Arkadaşlar set yapacağım artık üstüne. 8 tane plate arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunu giyeceğim. 3 tane dolduruyor. Taştan olsaydı keşke. Yapardım arkadaşlar. Bir tane daha olsaydı şu anda bir de pantolon yapabilirdim. Ana! Öldü lan. Aa! Benim güzelciğim. Arkadaşlar şimdi oldu arkadaşlar. Bu arkadaşlar maden mi yapsak diye düşünüyorum. Ama bu video böyle evi gösterdim. Böyle geçti arkadaşlar. Arkadaşlar ben evin yani girişlerini böyle yapıyorum. Normal kapı yaptım. Onu ben değiştiririm arkadaşlar. Arkadaşlar yeni evimizde arkadaşlar onlar pişe dursun. Şöyle yanımıza şey almak. Şu ikisini almak istiyorum arkadaşlar. Şu anda itemlerim taş arkadaşlar. Daha demir itemlere geçemedim. Şu an bir tek üstümüzde chest plate var. Şöyle yapalım. Tamamen açıkta da şey yapamam arkadaşlar. Ben oynayamam. Ben şuradan madene gitmek istiyorum ama arkadaşlar madeni boş verin. Ben bu bölümde etraf gezip anlamak istiyorum. Of of, çok büyük oldu haberim. Bir kendine gel oyun. Tamam. Şöyle arkadaşlar evin arka tarafına doğru gideceğim. Evin arka tarafına doğru. Oink. Ha, arkadaşlar bu bölümde ben bu bölümde çiftlik yapmayı düşünüyorum. Bu bölümde yanında 6 dakika geçti. Şimdi mi? Yapalım hemen. Taş tanesinde. 2 tane daha.
Stick. Bir tane de koy. Arkadaşlar bir tane kova yapmak zorundayım. Yani arkadaşlar yani bu yapmalıydım, yoksa yani yapamam. Suyu doldurun arkadaşlar. Evin yan tarafına yapacağım arkadaşlar. Öf, çok kastırdı oyun. Şöyle yapalım. Dolduralım. Boş. Yani öyle. Arkadaşlar şimdilik ben bu kadarlık. Arkadaşlar ben şimdilik bu kadar bir tarla bana yeterlidir. Ben bunun etrafını bir tane çit kapısı yapalım. Şöyle. Evet arkadaşlar o öyleymiş. Bir stick daha yap. Şunu yapıyorum arkadaşlar. Benim bir sürü taşım vardı. 61 tane kalmış. Biraz şundan yapalım. Yeter. Arkadaşlar bunun etrafını ben cobblestone wall, yani taş çitle yapacağım. Anladım sizi. Yalnız bunun girişi çok kötü oldu.
Böyle şuraya Oo. Şunu şuradan yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle iyidir. Arkadaşlar buradan hiç kimse geçemiyor zıplayarak. Buradan da geçemiyor. Buradan da. Ya baba sus ya. Evet arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.